Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Eşliğinizden dolayı sağ olun. Allah razı olsun. Lokum bunları ikisini kebabın yanına koy ye. Künefe diye vallahi billahi.
Künefe en sonunda abi.
Maşallah Allah bağışlasın size.
Çok sağ olun.
Allah var etsin. Bunlar şimdi, bunlar bizim hayranlarımız. Hayran, hayran olarak büyüdüler. Rahmetli Müslüm Baba'nın filmde de oynadı o. Küçüklüğünü canlandırdı. Hatırladın?
Hatırladım, hatırladım. Ben izledim.
Çok ağır bir hikayeydi o.
Ağır bir hikaye ama gerçek hikaye.
Evet.
Onun hayatında ben de vardım aslında.
Keşke oynasaydın.
Tarsus'ta 33 habere hiç unutmam. Birlikte çalıştık. Şimdi ben Müslüm Baba hastasıyım. O benden önce çıkıyor, ben ondan sonra çıkıyorum bak.
Hepimiz onun için hastayız.
Solist benim orada. Şimdi Müslüm okuyor okuyor, ben bayılıyorum. Arkamdan çıkıyor İbrahim Efendi okur. Nasıl okuyacağım? Hayatta mümkün değil. Onu geçmek mümkün değil. Çünkü o baba. Müslüm Baba.
Allah için güzel. Nurlar içinde yatsın.
Babaların babası. Mekanı cennet olsun inşallah.
Cümlesinin.
Cengiz Kurtoğlu Veter abi, bir görelim bakalım. Vay Cengiz'im be, evet.
Canım abim ya. Canım abim çok güzel.
Ama hiç sesi değişmemiş. 41 kere maşallah.
20 küsür sene.
Saçlarımın biraz rengi hayırlısıyla.
Her şeyin güzel, her şeyin. Allah'a çok şükür.
Canım bir tane.
Tonton olmuşsun böyle.
İyi oldum ama değil mi şimdi?
Daha güzel.
İbrahim abi.
Buyurun.